Evet, merhaba arkadaşlar. İki küp farkı ve toplamı konusunda devam ediyoruz. Bir örnek daha. Şimdi x eksi 1 bölü x kare bölü burada da x üzeri eksi 1, x üzeri eksi 2 ve 1 bölü burası x küp eksi x, burada da x kare artı x şeklinde bir ifade vermiş. Diyor ki bunun sade hali nedir diyor. Şimdi tabii ilk başta şunu söylemiştik. Yani ifadelerin içerisinde x küp gibi ifadeler gördüğünüzde yani bu iki küp farkı veya tam küp olma ihtimali çok yüksek diye düşünebilirsiniz. Burada ilk gördüğünüz tabii ki şurada payda işlemektir. Yani burada payda işlersem, yani bununla bunu çarparsam ne olur? X küp eksi 1 bölü x kare ana kesir büyük bölü. Sonra şu ifadeleri ne yapıyorum? Üslü sayılardan 1 bölü x, bunu 1 bölü x kare, bu da 1. Sonra bu ifadeyi ters çevirip çarpıyorum. Yani bu yukarı geliyor tabii ki. X parantezini alarak yapacağım. Yani burada x kare artı x'i x parantezini aldığım zaman x artı 1 ama bu ters çevirip çarpıldığı için yukarı geldi. Aynı anda yapıyorum işlemleri. Burada da yine bu ne yaptı? Aşağı geldi. Yani dikkat ederseniz yine x parantezinde ne gelecek? X kare eksi 1. Yani x çarpı x kare eksi 1 diye paydaya geldi. Bundan sonraki göreceğim ilk hamlede dikkat ederseniz iki küp farkı olduğunu görüyoruz şurada. Onun açılımını yapıyorum ama diğer terimlerin içerisinde, yani diğer ifadelerde de gereken işlem neyse onu da yapmaya devam ediyorum ki sürem kısa olsun. O zaman nedir? <clears throat> Burası x eksi 1, x kare artı x artı 1 bölü x kare büyük bölü. Şurada payda işlemesine gireceğim. Burayı x ile, burayı 1 ile, burayı da x kare ile biliyorsunuz. Payda işledik. O zaman buradaki ifade dikkat ederseniz x yukarıda 1 var ve x kare var. Onu düzenli yazarsam x kare artı x artı 1 bölü paydada da ne var? X kare var. Çarpı. Aynı anda da burada yapılacak bir iş varsa onu da yapıyorum. Bunlar kalsın. Mesela nedir? Şurada x kare eksi 1 var. Yani 2 kare farkı var. Hemen orayı x eksi 1 çarpı x artı 1 şeklinde yazdım. Bundan sonra artık yani açılacak bir ifade olmadığı için sadeleşenler varsa onlara bakıyorum. Dikkat ederseniz şu ana kesri üstündeki ifade bir kesir, altındaki de bir kesirdir. O zaman x kare artı x artı 1 ile x kare artı x artı 1'i sadeleştirdim. X kare ile de x kareyi sadeleştirdim. Burada pay, burada payda olan x eksi 1'leri sadeleştirdim. X'ler gitti, x artı 1'ler gitti. Ve sonucu kaç olarak bulduk? 1.
Şimdi bazı öğrenciler diyor ki hocam bunlar da hep 1 çıkıyor falan falan. Yani değer versek olur mu? Kesinlikle değer vermiyorsunuz. Değer verseniz çıksa bile bu işlemin nasıl yapıldığını öğrenmeniz lazım. Çünkü sizin matematik işlemini öğrenmeniz gerekiyor. Ondan dolayı da kendinizi kandırmayın açıkçası. Yani değer vererek, 1 yazarak, 2 yazarak, eksi 1 yazarak şeklinde devam ederseniz açıkça söyleyeyim gelişmez matematiğiniz. O yüzden mutlaka işlemlerin nasıl yapıldığını mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Evet, iki küp farkı toplamıyla ilgili bir de şu ifadeler var. Mesela şey olarak sorular var. Örneğin nedir bu işte? Demiş ki x artı y eşittir 5, x çarpı y eşittir 1, x küp artı y küp nedir diye soruyor. Şimdi buradaki ifadede <clears throat> biz biraz sonra bunun, yani bu formülün diğer bir tane daha formülü öğreteceğim, anlatacağım size. Yani bunu sürekli kullanmak işi biraz zorlaştırıyor açıkçası. Bundan sonra anlatacağımız buna benzer bir formül var. Onu kullanırsanız bunlar da daha rahat olduğunu görürsünüz. Ama bunun da bir çözümünü anlatmış olalım. Şimdi burada iki küp toplamını soruyor. Toplamlarını vermiş ve çarpımlarını vermiş. Ben buradan bizim formül açılımımızı yapıyorum. Yani x küp artı y küp eşittir x artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare şeklinde yaptık. Zaten x artı y kaç vermiş? 5 vermiş. 5. Şimdi burada dikkat ederseniz çarpımları var ama 1 olarak verilmiş. Fakat x kare artı y kare ifadesi tekrar geldi. O halde şunu düşüneceğim. Kareler nasıl oluşturulacak? Verilmemiş çünkü. Şu ifadeyi elime aldım ve tekrar her iki tarafın karesini alarak x kare artı y kareyi yakalamam gerekiyor. Buradan açılım yapıyoruz işte, tam kare açılımı. Birincinin karesi birincinin, ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi yaptık. X kare artı y kare burada geldi gördüğünüz gibi. Çünkü çarpımlarını zaten kaç vermişti? 1. Buraya 1 yazdım. Burada artı 2 oluştu. Buradaki x kare artı y kareyi de ne yaptım? 2'yi öbür tarafa atarak bir çırpıda bulmuş oldum. 23'müş. O halde 5. Bunlara ben 23 yazarsam eksi 1'den 22. 5 çarpı 22'den cevabımız 110 oluyor. Dediğim gibi bu tip ifadelerde genelde, yani bu ifadeler genelde bu açılımlarda kullanılırsa biraz uzun oluyor ama sadeleştirmelerde daha çok kullanıldığını görürsünüz soru çözdükçe. Şimdi ben buradan küp açılımının diğer formülü olan, bunun ismine ben kendim 3AB'li formül şeklinde söyledim. O yüzden 3AB'li formül şeklinde Siz de ezberlerseniz daha rahat oluyor açıkçası. Yani ben bunu denedim çocuklarda. Nedir işte ifadeyi çözerken hatırlamalarda hep 3AB'li formül var, 3AB'li formül var şeklinde söylediklerinde öyle bir rahat bir ezberleme olduğunu gördüm açıkçası. Nedir bu 3AB'li formül? Aynı küp açılımının daha önceki de ispat yapmıştım ben, hatırlıyorsunuz. Şu formüldür. A küp artı B küpün A artı B'nin küpünden geldiğini hatırlıyoruz. O zaman şöyle başlıyorsunuz bazen de bazı sorularda. A küp artı B küp eşittir A artı B'nin küpü eksi 3 çarpı AB bir tane de A artı B şeklinde ezberlerseniz işlemler çok hızlı sonuçlanıyor açıkçası. Yani burada aslında bu formül zaten bunların ortak paranteze alınarak çıkarılmış bir formül. Yani bu da yine tam küpten gelen bir formüldü. Yani bunu ezberlerseniz gerçekten çok rahat oluyor. Nedir olay? Bir daha. İki tane A artı B var. Bir tanesinde küp var. Bir tanesinde birinci kuvvet var. Şurada da çarpımlar var. 3AB. Yani 3AB'li formül şeklinde düşünürseniz başka da benzer bir formül yok. 3AB'li formül diye ezberlemenizde fayda var. Burada tabi aradaki işaret eksi olduğunda A eksi, yani A küp eksi B küp olduğunda, yani gerekirse bir daha yazalım bence. Mesela nedir? A küp eksi B küp. O zaman A eksi B'nin küpü bu sefer artı olacak. Eksi ise yani eksiyle başlıyor, eksiyle devam ediyor. Artı 3AB tekrar A eksi B. Yine burada parantez küp var, parantez A eksi B'ler var. Birinde küp var, birinde birinci kuvvet var. Yani iki tane A eksi B var. Küp ve birinci kuvvet. Burada 3AB çarpma halinde. Evet, böylelikle bu sorular, yani bu tip formülü biraz önce çözdüğümüz sorularda daha basit olduğunu görürsünüz. Ben o soruyu bir kere daha yazıyorum. Neydi? A artı B 5 vermişti. A çarpı B 1. Bize sorduğu buydu. Ve biz hatırlarsanız ne yaptık? İşte küp açılımını şu ifadeden yaptık. Sonra A kare artı B kare gelmişti. Onun da bulunması için bir daha tam kare almıştık. Halbuki bu formülü uyguladığınızda, yani bu formül gerçekten ilaç gibi geliyor. Çok da hani zor olan bir şey değil. Normalde bir takım şeyler öğrenmekte zaten açık olmamız gerekiyor. Yani sürekli ilerlemeye doğru gitmemiz gerekiyor. Ondan dolayı da ezberlemenizde fayda var. Bakın bu ifadeyi vermiş. Ben ne yaptım? A küp artı B küpün 3AB'li formülünü kullanırım diyorum gördüğümde. O halde nedir? A artı B'nin küpü eksi 3AB çarpı A artı B şeklinde yazdığımda gördüğünüz gibi soruya devam etmene bile gerek yok. Bitirmiş oluyorsun. A artı B kaç vermişti? 5. O zaman 5'in küpü A çarpı B 1'mişti. A artı B de yine 5. Buradan 125 eksi 15'ten tekrar ne bulduk? 110 olarak bulduk. Yani tavsiyem bunu ezberleyin. Pekala. Şimdi bununla ilgili bir iki tane daha soru yazalım aslında.
Örneğimiz şöyle olsun. Örneğin x artı 1 bölü x eşittir 7. İşte x küp artı 1 bölü x küpün değeri kaçtır diye sordu. Yani bu formüller yine küp açılımı artık kafanızda şu olması lazım. Küp açılımında a küp artı b küpte iki tane formül var diye artık sürekli düşünün. Bu formüllerden bir tanesi tekrar hatırlatayım. Hani aynı zamanda video izlerken öğrenme işlemi de yapın. Yani aklınızda kalsın. Yani tekrar etmeden çok rahat bir şekilde soruları gidebilirsiniz. Nedir de? A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kareydi. Diğer aynı ifade neydi? A artı B'nin küpü eksi 3AB çarpı A artı B. Yani bir fazla formül verilme anlamında düşünmeyin sakın. Çok hızlandırıyor işlemi. Sadece o anlamda gerekiyor belki. Mesela bu sorularda işte değer bulma sorusu olduğu için genelde 3AB'li formülü ama sadeleştirme gibi sorular varsa genelde diyorum, dikkat edin. Bu formülleri kullanabilirsiniz. Burada yine aynı şekilde bunu buna uydurursam benim a küp artı b küpüm var. Yani istenen ifade bu. Buna uyduruyorum. O halde x küp artı 1 bölü x küpün 3AB'li formülünü kullanırsam bir kalemde işi bitirmiş olurum. Yani x artı 1 bölü x'in küpü eksi 3 çarpı x çarpı 1 bölü x tekrar x artı 1 bölü x şeklinde yazdık. Bakın x'ler zaten gitti. X artı 1 bölü x zaten kaç vermişti? 7 vermişti. 7'nin küpü eksi 3 çarpı 7'den <clears throat> artık ne yaptık? Sonuca ulaşmış olduk. Yani bu formülü sürekli kullanmak açıkçası tabii ki diğerini de kullanmak birazcık konuyu oturtur ama bu formülü ara sıra kullanırsan inanırsan bak, aklında kalmayacaktır. Yani tabii ki çok soru çözmek lazım. Yani şunu dedim, çarpanlar ayırmadan bunun oturması için 5-600 tane soru çözmek gerekiyor açıkçası. Ondan sonra göreceksiniz ki yavaş yavaş öğreniliyor. Peki. A küp yani 3AB'li formül mantığı bu. Şimdi ben burada artık tam kare ile ilgili <clears throat> son bir ifadeyi anlatalım. Bu nedir? İşte a kare artı b kare ifadesi şuna eşitti. A eksi b'nin karesi artı 2ab veya aynı a kare artı b kare a eksi b'nin karesi eksi 2ab şeklindeydi. Şimdi burada işlemlere baktığımızda ifadede tam kareden gelen, yani şu pardon şu artı olacak, tam kareden gelen bir açılım var. Yani şunu söylemeye çalıştık burada. Tam kare açılımına baktığımız zaman a kare eksi 2ab artı b kare, a kare eksi 2ab artı b kare. Ortadaki eksi 2ab'yi yok etmek için artı 2ab ekliyoruz ki birbirini götürsünler ortadakiyle, a kare artı b kare kalsın.
Aynı ifade tam karede de var hatırlıyorsanız. Nedir? Birincinin karesi, birincideki çarpı 2 katı ikincinin karesi, a kare artı b kare, yani ortada artı 2ab'yi götürmek için eksi 2ab şeklinde düşünün. Bununla ilgili biraz çalışma yapalım. Yani örnekten ziyade. Mesela işte x kare artı y kare. Hem eksili hem artılı açılım şeklinde. Yani x eksi y'nin karesi artı 2xy ya da x kare artı y kare x artı y'nin karesi eksi 2xy. Mesela bir örnek daha. Örneğin x4 artı y4 geldi karşınıza. Bunu ne yaparsınız? X karenin karesi. Yani x karenin karesi şeklinde düşünürseniz y karenin karesi de ise o zaman ne oldu? A kare artı b kare mantığı. Yani şu mantık geldi. O zaman ne olacak? X kare artı y karenin karesi, dikkat edin, eksi 2ab, yani 2 x kare çarpı y kare şeklinde. Bir tane daha yapalım mesela. En çok karşılaştığımız ifadeleri yazıyorum açıkçası. Mesela x kare artı 1 bölü x kare geldi. Nedir? Ben bunu x artı 1 bölü x'in karesi eksi 2ab 2x çarpı 1 bölü x şeklinde yazabilirim. Ya da x eksi 1 bölü x'in karesi artı 2x çarpı 1 bölü x şeklinde yazabilirim. Yani bunların içinde olduğu çok soru var. Örnek yazalım bir tane aslında. Yine oturmuş olsun soru. Örneğin işte demiş ki x kare artı y kare eşittir 10. İşte x çarpı y de eşittir 2. Buna göre x eksi y nedir? X artı y nedir diye ikisini de bulmuş olalım. Baktığınızda işte bu ifadede hani normalde şunu normal tam kareden bulamaz mıyız hocam? Bulursunuz. Yani buna mesela işte bunu istiyor olsun. T dersiniz. Her iki tarafın karesini alır. Bunları yerine yazar. İşlemi ne yaparsınız? Aynı şekilde sonuçlandırırsınız. Ama hani hızlı bir işlem yapmak adına bu formülleri kullanırsanız çok daha hızlı sonuçlandırırsınız diye düşünüyorum. Mesela bunun eksili formülünü istediği için x kare artı y kare yerine ne yazacağım? X eksi y'nin karesi artı 2xy eşittir 10. Burada x çarpı y 2 olduğu için vermiş. Burası ne oldu? 4, 10. 4'ü bu tarafa attık. 6. X eksi y'nin karesi, o zaman x eksi y ne gelecek? Her iki tarafın karekökünü alırsak artı eksi kök 6. Aynı şekilde şunu yapabilirim. X kare artı y kare yerine bu sefer artılısını yazarsam karesi eksi 2xy yazmalıyım. 10. Burası nedir? 2 idi. Buradan eksi 4 geldi. Attık bu tarafa 14. O zaman x artı y'nin karesi 14 ise karekök aldığımda x artı y'nin artı eksi kök 14 şeklinde ifade gelir. Yani gördüğünüz gibi gerçekten uygulaması çok basit ve hızlı oluyor bunu gördüğünüzde. O halde Çocuklar şöyle yapacağız. Biraz daha böyle içinde iki defa olan bir örnek yazalım. Yani iki defa uygulayacağımız bir örnek olsun. Örneğin x üzeri 4 artı 1 bölü x4 x üzeri 4 eşittir. İşte ne olsun ne olsun 7 olsun. Ha. O zaman ne sorsun buradan? X eksi 1 bölü x'in değeri nedir diye soruyor. Şimdi ne yapacağım? Normalde dördüncü kuvvetten x'li kuvvete, yani birinci kuvvete inmek zor. Yani direkt inemezsiniz. O halde ne yapmamız lazım? Önce yarıya, ondan sonra tekrar bir daha. Yani önce x kareye inip ondan sonra bir daha işlem yaparak x'li ifade ineriz. O zaman bunu ben aynı şekilde x kare artı 1 bölü x karenin karesi eksi 2ab. Yani şu ifadeyi ya da bunu işte neyse kullanıyorsun. Burada niye artılısını yaptım? Eğer eksilisini yaparsam bir sonraki hamleyi de buraya ulaşamam. O yüzden artılıyı tercih ettim ki artılı açılımların ancak bu ifadeye uygun olduğunu görüyorsunuz. O halde nedir? 2 çarpı x kare 1 bölü x kare 7. X kareler gitti. X kare artı 1 bölü x karenin karesi eşittir 9 oldu. Her iki tarafın karekökünü aldım. Buradan x kare artı 1 bölü x kare artı eksi 3 geldi. Fakat dikkat edeceksiniz. X kare artı 1 bölü x kare eksi 3 olamaz. Çünkü ikisi de artı bir ifade. Arada da artı var. O halde eksi ifade olamaz diyorsun. Artı. O halde tekrar bunu ne yapıyorum? Şimdi bir formül daha uygulayıp hangisini ama eksilisi olanı uygulayacağım. Yani x eksi 1 bölü x'in karesi artı 2x çarpı 1 bölü x eşittir 3. Bunlar gitti. 2 attım bu tarafa. 1 geldi. O zaman x eksi 1 bölü x'in karesi 1'den karekök aldığımda x eksi 1 bölü x artı eksi 1 şeklinde ifade etmiş oluruz. Evet, bunu yine dediğim gibi sürekli karşınıza gelecek bir ifade olarak göreceksiniz. Şimdi ben buradan bir şey daha geçeceğim. Yani son bir formül açıkçası. Bu formülü de yine bir isim olarak şöyle diyorum ben. 4AB'li formül. Çok fazla değil yani. Hani hocam neler çıkartıyorum böyle ekstradan ekstradan. Vallahi ben bunun uygulamasını çok yaptım. Gerçekten öğrencilerimiz de bunun gerçekten çok hızlı bir şekilde çözdüklerini gördüğüm için buna biraz bastırarak anlatıyorum. Bunu ezberleyin diye özellikle uyarıyorum. Çok güzel oluyor, çok hızlı oluyor. 4AB'li formül ne hoca? 4AB'li formül. Şimdi 4AB'li formülde yine bu ifadeden çıkan bir formül olarak düşünebilirsiniz. Çıkartmazsak ne olur? Yani bunu bilmesek ne olur? Bir şey olmaz. Yine çözersin ama biraz uzun sürer sadece ifade. Nedir olay? Şöyle düşünün. Şimdi a kare artı b kare, a kare artı b kare olduğu için ikisi de budur. Yani a kare artı b kare eşit olduğuna göre bunlar da eşittir diyebilirsin. Buna şöyle bir örnek vereyim. Mesela x 7, y de 7 ise şu sonuca varırsın o zaman. X de o zaman y'ye eşit şeklinde. Yani burada bu şekildeki bir mantık var. O halde ne yapacağım? Bunlar birbirine eşitse bunlar da birbirine eşit diyorum ve bunları eşitliyorum.
Nedir? Şöyle bir ifade geliyor. Biraz düzenlersek bu 2ab'yi bu tarafa atarsam burada eşi olduğu için ne olacak? 4ab olacak. Yani a artı b'nin karesi a eksi b'nin karesi eşittir. Dikkat edin. A artı b'nin karesi eksi 4ab. Yani bunun isim olarak hatırlansın diye şu 4ab'den kurdum açıkçası. Yani bunun ezberlenmesi biraz zor mu? Yani zor değil. Açıkçası biraz çalışma yaparsan çok rahat algılarsın. Bunu ne zaman kullanacağız onu söyleyeyim. Normalde ifade dikkat ederseniz iki terimin farkını vermiş, iki terimin toplamını soruyor. Yani kısaltırsak eksilisini vermiş, artılısını soruyor. Veya artılısını vermiş, eksilisini soruyorsa bu formül çok hızlı bir şekilde çözdürür ifadeyi. Ve ne yaparsınız? Uğraşmaktan ziyade bunu ezberlemeyi tercih edersiniz. Görürsünüz zaten. Olay şu, demek ki tam karelerden geçiyor. Yani a eksi b'nin kendisi değil karesinden a artı b'nin karesine geçiş yapıyorsun. Daha sonra a eksi b'yi indirgeyeceksin. Yani a artı b'nin karesi yanında eksi 4ab. Dikkat edin. Yani şununla alakası yok. Dikkat edin ona. Kareden kareye geçiş ve 4ab. Eğer ifade artılıysa, yani bu gayet basit. Bunu bu tarafa atarsınız. Bu sefer artılı eşitliği kurarsınız ama şöyle ezberleyebiliriz. A artı b'nin karesi o zaman a eksi b'nin karesi artı 4ab şeklinde de ezberleyebilirsiniz. Mesela bir iki çalışma yapalım sonra örnek yazalım diyorum. Mesela x eksi 3y'nin karesi x artı 3y'nin karesi eksi 4 çarpı x 3y. Örneğin 2a artı 3b'nin karesi, dikkat edin, 2a eksi 3b'nin karesi artı bu sefer 4 çarpı 2a çarpı 3b şeklindedir. Örneğin x eksi 1 bölü x'in karesi x artı 1 bölü x'in karesi, değil mi? Eksiliden artılıya geçiyor bakın. Artılıdan eksiliye geçiyor. Eksiliden artılıya geçiş yapıyor. Yani bunu hızlı bir şekilde bulduruyor. Eksi 4 çarpı x 1 bölü x. Yani 4ab mantığı burada da var. Şimdi bununla ilgili tabi soru çözümlerini inşallah öbür videoda yaparız.